Papara Park'tan herkese sevgiler, merhabalar. Biz yine Trabzonspor'un bir karşılaşmasında daha sizlerle birlikteyiz ama bugün buradaki havayı sizlere aktarmak için oldukça heyecanlıyım. Çünkü Trabzonspor önemli bir derbi mücadelesine çıkıyor. Trabzonspor bugün kendi sahasında Fenerbahçe'yi konuk ediyor. Zirvede önemli bir yarış var. Galatasaray, Fenerbahçe ve Trabzonspor arasında geçen zirve mücadelesinde Trabzonspor bugün varlığını göstermek için, ben de bu yarışın içindeyim bir kez daha diyebilmek için sahaya çıkacak. Ee, ve tabii ki de sizlerle burada Trabzonspor taraftarlarını buluşturmak için heyecanlıyız. Hemen gel bakalım, arkada Fatih Tekke atkısını açmış bekliyor. O zaman Fatih Tekke'ye çok güveniyoruz.
Fatih Hoca'ya güvenimiz sonsuz. Bugün de buradan galibiyetle ayıracağımıza sonsuz inanıyoruz. İnşallah kolay bir galibiyet olur bizim açımızdan. Fenerbahçe burada kolay maç yok. Her zaman ileride baba Trabzon yani. Son sözümüz bu.
Çok heyecanlısın, yerinde duramıyorsun.
Çok heyecanlıyız. Bu maçın önemi bizim için çok fazla. Hani Fenerbahçe rakibimiz değil ama yani halı saha maçı olacak bizim için. Fatih Hocam'la sonsuz güveniyoruz yani sıradan. Her zaman ileride Trabzonspor abla.
Teşekkür ediyorum. Gel. Sen heyecanlı mısın? Arkadaşın yerinde duramıyor.
Abla sana sana şu kadar söyleyeyim. Benim ismim Fatih Tekke yüzünden Fatih.
Süper.
Babam o yüzden koymuş Fatih Tekke. Fatih Tekke'den büyük de Fener düşmanı yoktur. Bugün ezeceğiz. Şansları yok. Başka hiçbir şey demiyorum.
Şansı yok.
Şansı yok. Başka bir şey demiyorum.
Skor tahminin de var mı?
üç bir diyorum.
üç bir. Golleri kim atar?
Onuachu, Muçi, bir tane de Batagov'dan bekliyorum.
Teşekkür ederim. Gel. Gel. Şu güzelliğe bir bakın Allah'ım. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsun? Nasılsın? Heyecanlı mısın?
İyi, heyecanlıyım.
Heyecanlısın. Takıma güveniyor musun?
Güvenim sonsuz.
Peki skor tahminin var mı? Şu kadar gol atarız, şöyle yeneriz falan.
üç iki yeneriz.
Golleri kim atar?
Ee, iki ona açı atar, bir muçi atar.
Süper. Yani gözlerin çok güzel. E, şapkanı takmışsın, formanı giymişsin, atkını giymişsin. Buradan böyle abilerine, takıma bir mesajın olur mu?
Ya gömmeye geldik yani. Şansları yok.
Süper. Teşekkür ederim. Çak bir tane. Aferin. Yayına gelmek isteyen varsa alır. Buyur abicim.
Merhaba.
Yayınımızın önünden geçiyorlar ama bir tık şöyle alayım mı? Hoş geldiniz. Heyecanlı mıyız?
Teşekkür ederim. Hayır.
Normal bir maç.
Normal bir maçtı. Benim için ha Samsunspor maçı ama hiç umutlu değilim.
Niye?
Hayır. Çünkü Samsunspor maçını aldık da bu kadar yoğunluk vardı. Var şu anda. Eğer almasak böyle bir yoğunluk olmazdı.
Yani galibiyete bağlı mı?
Hayır, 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 hayır. Evet, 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 evet. Şu anda takımda Trabzonspor'un şu anda şu Fener'in yeneceğine ben inanmıyorum.
Yani taraftarı o zaman buradan biraz sitemin mi var? Eğer yenmeseydik bu heyecanı oluşturmazlar mı?
Çünkü takım bir defa transfer yapmadı.
Ha, takıma.
Orta sahan yok senin. Hiçbir şey yok. Onana desen aynı Tansoz gibi oynuyor. Ha gerçek hayır. Bak ha gerçek bu gerçekleri konuşalım. Yani bir onu açılan bir şeyle olacak iş değildir. Ama ben diyorum spor tahmini bile Fenerbahçe iki Trabzonspor.
Ve Trabzonsporluyum.
Tabii ki de.
Hasta bir Trabzonsporluyum ama şu Fatih Tekke'nin bu takımına ben inanmıyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz tabii ki de. Takıma eleştirilere de şeyimiz var. Abim de Fatih Tekke atkısı. Fatih Hoca'ya eleştiri de var ama tabii ki de çok büyük bir
Yok. Başkana var ama Fatih Tekke'ye eleştiri yok.
başkana var diyor.
Evet, başkana var ama Fatih Tekke'ye yok. Fatih Tekke elinde ne varsa ondan e, mücadele ediyor.
Siz de neden?
Ama başkan maalesef. Ta Almanya'da maça geldik. Hani evet, tam altı senedir her Fener maçına buradayım.
Almanya'dan
Bundan sonra da devam etmeye geleceğiz. Neyimiz varsa onunla savaşacağız ve bu maçı hakkımızdan alacağız. Hakem araya girmezse maç bizimdir.
Hakeme karşı bir endişeniz var mı?
Herhalde var. Bundan birkaç sene öncesini görürsen var tabii ki. Her zaman gibi.
Peki skor tahmini yaptın mı abi?
üç sıfır, üç bir.
üç bir. Golleri kim atar?
iki onu açıyor, bir tane de Muçi.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Buyurun alayım.
Gel gel sen yap.
<clears throat> Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Siz de sanki arkadan bir üç bir benim gibi düşünün abi.
Evet, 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 evet.
üç bir golleri kim atar?
Onuachu atar, e, Muçi atar. Bir de Mustafa.
Mustafa.
Musti atar.
Kanata geçtikten
Evet, Musti kanata geçtikten sonra Türkiye'nin en iyi kanat oldu. Apaçık ortada yani. Bunu gördük geçen maçta, Samsun maçında. Ezdi geçti orayı Zeki Yavru'yu. <laughs> Bir de bir de Halil Umut Meler var.
başka bir mesajınız var mı? Halil Umut Meler'e
Fener'in forveti.
Evet.
Fenerbahçe'nin forveti Halil Umut Meler var, evet.
Fenerbahçe forvet, forvet transferi yapmamış ve Halil Umut Meler'i buraya göndermişler diye
diyorsun.
Evet.
düşünüyoruz.
O kadar ki endişeliyiz.
Tabii. Yani evet. Fener bize gol atarsa Halil Umut Meler atar yani. Onun forveti o. Açıkçası.
İnşallah diyelim hakemin konuşulmadığı, hak edenin konuşulduğu bir maç olsun.
İnşallah ama yani öyle bir şeyin olmayacağını da düşünmüyorum yani. Olacak yani. İlla ki bir şey dönecek burada.
İnşallah. Yani inşallah
İnşallah dönmez ha.
Dönmez.
Galiba Fener'siniz.
hayır.
<laughs> Değil mi?
Hayır. Öyle bir şey yok.
Öyle.
Akçaabat'ta oğlum, tanımıyor musun?
Ha, yok ben tanımıyorum.
Yomralıyım bu arada. Evet, devam edelim. <laughs> Ee, bir ortalık karıştı, ben şu an biraz panikteyim. Ee, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Heyecanlı mıyız?
Heyecanlıyız. Sam Trabzonspor'umuzun kazanmasını istiyoruz.
Skor tahmini yaptık mı?
Yaptık iki bir.
iki bir. Golleri kim atar? Yayınımızın önünden geçmesin.
Ee, biz de Nwakaeme, biz de Nwakaeme son golü atar ve fişi çeker.
Dede diyorsun girer.
Ee, her zaman, her evet her zaman, her zaman. Güvenimiz sonsuz Nwakaeme babaya.
<laughs> Süper. Teşekkür ederim. Var mı? Alayım.
Gelelim hemen abla, gelelim buyur.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Süper atkı takılmış, bayrak takılmış, yüzler boyanmış. Tabii ki de gösterebiliriz.
Abla ben bu maç için Nijerya'dan geldim.
Nijerya mı?
Evet, Nijerya'dan.
Senin Nijerya'da ne iş?
Abla dinle ama dinlemiyorsun ki muhabbeti. Ben e, Nwakaeme babanın anne tarafından akrabasıyım. Aa, inanmıyorsunuz ama bak baba imzalı forma gönderdi.
İmza, zoom yapabiliyor muyuz?
İmzalı. Zoom yapabiliyor muyuz?
Kameraman arkadaşım Muammer Özdemir'den bir rica edeyim.
Hemen.
Zoom yapıyoruz.
Muhammed abi çek burayı.
Nwakaeme'nin anne tarafından akrabasıyım.
Akrabası Ben e, zenci değilim çünkü baba tarafına çektim, anne tarafı komple zenci abla.
Anladım.
Evet. So
Anne tarafından akrabasın ama sen siyahi değil.
Evet değilim abla.
Anladım. Olsun böyle karışık.
Türk, Türk oğlu Türk'üz yani orada bir yanlış.
Nwakaeme artık hepimizin bir yerde akrabası, canı ciğeri. O
Tabii abla.
Tecrübesi var abla Nwakaeme'de.
yüzden seni çok...
Yılların tecrübesi var Nwakaeme'de. Ben e, maçı izlemek için İstanbul'dan geldim. Tahminim iki sıfır maç biter. biter. Go- golleri e, Muçi ve Onuachu atar. Ama başka şansı yok. Fenerbahçe'nin ahı aldı zaten bizi iki bin on on birde. Başka kazanma şansı yok. Diyeceklerim bu kadar.
İnşallah diye. O zaman sana Onuachu'yu da soralım. Nwakaeme ile Onuachu aynı köyden.
Abla Onuachu bizim komşu. Ha komşu ama çok tanımaz beni.
Komşu, okey.
Göremiyor beni abla üstten aşağı. Nasıl tanısın adam yani? iki sıfır bir böyle bakıyorum adama yani.
Doğru diyorsun, haklısın. Süper. Teşekkür ederim. Skor tahmini yaptık mı?
Rica ederim abla. Yapayım hemen üç iki Mustafa atar, Muçi atar, bir de Onuachu atar.
Süper. Sen yap.
Ben yaptım iki sıfır dedim.
Doğru. Tamam. Teşekkür ediyorum.
Rica ederim abla.
Nwakaeme'ye buradan çok selamlar.
Aleykümselam.
<laughs> Evet, varsa yayını alabilirim. Gel. Biraz şöyle dönelim ki kamera görsün. Hoş gel. Yok yok gel böyle. <laughs> Gel bana doğru. Hah. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Neler hissediyoruz? Heyecanlı mıyız?
Evet, inşallah Fener'i yeneceğiz.
İnşallah.
iki bin on iki bin on bir sezon şampiyonu Trabzonspor.
Peki bugün için bir skor tahminin var mı?
üç bir.
üç bir golleri kim atar?
Mustafa iki tane onu açıyor.
Mustafa ve iki tane.
Ben de üç iki diyorum skoru. iki Onuachu bir Muçi atar.
iki Onuachu.
Ben iki sıfır diyorum. İkisini Onuachu atar. Onuachu'ya güveniyorum. Sonsuz güvenim var Onuachu'ya. Ee, inşallah e, Onuachu'nun golüyle beraber taraftar olarak ayağa kalkmış oluruz.
İnşallah. Teşekkür ediyorum.
Fenerbahçe'yi buraya gömeceğiz abla.
Abla ver bana abla ver.
Fenerbahçe'ye çıkışı yok.
Düşünce, senin düşüncelerini alacağım abla, öyle olmaz.
Sana veremem. Benim düşüncelerimi alamazsın, olmaz ben.
Alacağım alacağım abla, öyle olmaz.
<laughs> Hayır hayır saçma.
Ver abla ver ver öyle olmaz.
Saçmalama saçma.
Buraya kadar geldik abla.
Gel. <laughs> Heyecanlıyız. Ama olur mu?
Ama düşüncelerini alacağım abla.
Arkadaşlar dağılmayın, ben buradayım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Heyecanlı mıyız?
E, tabii ki de her zaman gibi.
Fenerbahçe maçının özel bir durum değil.
Yok, asla öyle bir özellik yok. Fenerbahçe için öyle önemli bir takım değildir. Biz Trabzonspor'uz, herkesten üstünüz. O yüzden hiç önemi yok yani. Skor tahminim az önce de verdim. iki bir inşallah alacağız. Golleri de Onuachu ile Muçi'ye yazıyorum. İnşallah alacağız.
Muçi'ye bir güven var değil mi? Herkes böyle bir Muçi'ye gol yazıyor artık.
E tabii ki de Muçi bizim artık bel kemiğimiz. Muçi olmadan takımın kaptanı.
O zaman buradan bir mesaj verelim mi? Muçi'nin bonservisi alınsın mı?
İnşallah alınacak inşallah. Ya gerekirse taraftar da üç beş neyse atsın, üç beş de, de toplanacak yani bu para sonuç olarak. Biz de gerekeni veririz.
Buradan, buradan kampanya başlatıyoruz. Muçi'nin bonservisi alınsın.
Kesinlikle Muçi'nin bonservisi alınsın. Şunu da demek istiyorum. Trabzonluyuz biz. İstemez para pul. Her zaman her yerde. Anti İstanbul. Anti İstanbul. Bize her yer Trabzon. Bize her yer Trabzon. Bize her yer Trabzon. Bize her yer Trabzon. Bize her yer Trabzon.
Teşekkür ediyoruz. Evet, tribünümüzü de yaptık, devam edelim.
E, transfer istiyoruz başkanım, sayın başkanım, duy artık sesimizi lütfen yani.
Yaz transfer dönemine.
Ben bu sesimi tribünde kaybettim arkadaşlar. Her sene tribünde oynuyorum. Artık sesim yetmişlik e, koca dede sesi gibi oldu. Lütfen yani artık transfer istiyoruz lütfen.
Teşekkür ediyorum. Hemen gel. Gel bu tarafa, gel gel gel. Ne diyeceğim ben soracağım sana. <laughs> Hoş geldin.
Ee, olay Onuachu.
Olay ve ona. O zaman sana şimdi çok önemli bir soru soracağım. Şimdi Fenerbahçe Kante'yi transfer etti. Tanıyor musun?
Evet.
Kante mi Olay mı?